O zaman Erdoğan Cumhurbaşkanlığı seçiminde meydan meydan dolaşarak Demirtaş'a, çünkü H D P'nin Cumhurbaşkanı adayıydı, alanlarda propaganda yaptı. Her türlü cümleleri kullandı ve sistematik Kobani protestolarını gerekçe yaparak bir kampanya yürüttü. O dönemi çok iyi hatırlıyoruz. Ve aynı dönemde aynı tarih çakışıyor. Ahmet Altun isminde bir savcı atandı. Bu savcı özel bir savcı. Delil yoktu o tarihe kadar. Hiçbir delil bulunamamıştı. Sadece siyasi haber küpürleri vardı. Dosya öylesine sıradan bir tahrik dosyasıydı. Ve bu Ahmet Altun gelir gelmez tüm savcılıklara, Türkiye'nin tüm savcılıklarına, öncelikle protestoların yaşandığı illere, tüm savcılıklara acil koduyla tanık arıyorum dedi. Evet, tanık arıyor. Ne demişti? İtirafçı tespitini, pişmanlık yasasından yararlanmak isteyenleri derhal savcılığımıza bildirin, tanık araştırın. Tabii talimatın diğer anlamı yoksa da yaratın talimatıydı. Ne oldu sonra? Ahmet Altun gelir gelmez dosyada gizlilik kararı verildi. Düşünün, aradan dört yıl geçmişti ve üç bin beş yüz otuz sayfalık bir iddianame, Ahmet Altun sonra onu da anlatacağım. Kendisince bu kumpasın en önemli aktörü olarak bir iddianame hazırladı ve mahkemede tayin edilen bir mahkemeydi. Bir haftada üç bin beş yüz otuz sayfayı okudu ve kabul etti. Öyle bir hale geldi ki tanık avına çıktı. Bir tek gazetelere tanık arıyorum diye yazmadı. Bunu ben ezbere söylemiyorum. Bunu dosyadaki bilgi ve belgelerden söylüyorum. Bütün müzekkereler elimde. Şimdi sonra ne oldu? Üç tane tanık bulundu. İkisi gizli, biri Kerem Gökalp diye bir tanık. Bu Kerem Gökalp itirafçı, teslim olmuş iddiaya göre, tutuklanmış cezaevinde. Sonra bunu apar topar Ankara'ya getirmişler. on beş gün emniyet gözaltı izni almış. Gözaltındayken buna bu davanın ana omurgasını oluşturan ifade imzalatılmış. İmzalatılmış. Çünkü gizli tanıklarla ifadeleri aynı. Kerem Gökalp'in ilk ifadesinde de ne Kobani var, ne H D P var, ne böyle bir iddia var, ne böyle bir soru var. Ne yapmış savcı? Bir delil yaratmış çok açık bir şekilde ve diğer gizli tanıkları da aynı şekilde bu dosyaya dahil etmiş. Diğer bütün tutanakların dosyayla bir ilgisi yok, normal siyasi faaliyetler. Peki ne olmuş sonra? Yüksekdağ ve Demirtaş, hatırlarsınız, iki bin on dokuz, on dokuz Eylül iki bin on dokuz tarihinde aynı iddiadan ikinci kere tutuklandı. Skandal bir şekilde. Türkiye tarihinde bile yok böyle bir şey. Aynı iddialarla ikinci tutuklama. Peki milletvekilleri sorabilir. Yeni delil o zaman dosyaya girmiş miydi? Hayır arkadaşlar, girmemişti. Tanıkları çok aradılar ama yeni delili bulamadan Demirtaş'ın A İ M kararı ve süresi bittiği için tahliye kararı çıkmaması gerekiyordu. Alelacele bu tutuklama kararını verdiler. Tarihler belli. on dokuz dokuzunda, dokuz on dokuzda tutuklama kararı verildi. Kerem Gökalp'in ifadesi yedi Ocak iki bin yirmi tarihli. Bu kadar acele etmelerine rağmen bu ifadeyi bulamadılar. Gizli tanıkların ifadesi ise dört Mart iki bin yirmi. Önce tutukladılar, sonra delil yarattılar. Bu kadar da açıkça, e, ortada bir kumpas var. Peki bu s-, e, ifadeler nereden geldi, nasıl geldi, kim ulaştı, kendileri mi başvurdu, savcı mı buldu? Buna ilişkin hiçbir bilgi dosyada, klasörlerde geçmiyor. Ve burada çok dikkat çekici bir şey var. Kobani soruşturmasını hazırlayan, davayı açan savcıyla Yargıtay Başsavcısı anlaşmış ve kumpası yürütmüşler. Yine bunu da ezbere söylemiyorum. Elimde veriler var. Kapatma iddianamesinin, partimizin kapatma iddianamesinin yedi yüz kırk ikinci sayfasında yer alan Kökal, e, Gökalp'in ifadesi Kobani dosyasında var. yedi yüz kırk üçüncü sayfa dosyada yok. Yok dosyada. Ama deliller arasında sayılmasına rağmen o ifadeye avukatlar ulaşamadı. Şöyle yapmışlar, kapatma davasını açan başsavcı ve iddianameyi hazırlayan Ahmet Altun mahkemeden evrak saklıyorlar. Düşünün, ifadenin bir bölümünü kapatma davasına, bir bölümünü iddianameye alıyor ve bu konuda klasörlere ekleme gereği bile duymuyor. Bu kumpasın ispatıdır işte. Evet, değerli milletvekilleri, şimdi gelelim dosyanın hukuk tamamen, sonrasında görüşlerimi söyleyeceğim, müdahiller bölümüne. Evet, müdahiller bölümü. Elimde müdahillerin tam listesi var bu davada. Kim mi müdahil dersiniz? Size birkaç tanesini sayayım. Diyanet İşleri Başkanlığı, Gümrük Bakanlığı, Türkiye Halk Bankası, Milli Eğitim Bakanlığı, Milli İstihbarat Teşkilatı, Milli Savunma Bakanlığı, Tarım ve Hayvancılık Bakanı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, sıkı durun, bir de Adalet Bakanlığı.
Evet, Adalet Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü bu davada müdahil. Düşünün, böyle bir dava var önümüzde. Et Balık Kurumu'nu saymıyorum. Bütün belediyeleri, işte A K P'nin bütün yandaş kurumlarını saymıyorum. Belli ki bütün kurumlara yazı yazılmış, talimat verilmiş bir merciden, o merciyi tahmin etmek güç değil, bu davaya müdahale edin demişler. Gidin, müdahil olun ve bunların cezalandırılması için çaba gösterin. Şimdi şunu söyleyeceğim. Müdahale nedir bir dosyada? Müdahale savcıyla yan yana o davada cezalandırmayı istemektir. Ceza muhakemeleri kanununda iki ayrıksı nokta var. Müdahil tutuklama isteyebilir. Müdahil delil toplamasını isteyebilir. Müdahil tahliye isteyebilir. Hani böyle şey anlamda. Müdahilin yapamayacağı tek şey L H delil toplamaktır. Onu sadece savcı yapabilir. Ama savcının yapamayıp müdahilin yapabileceği bir iş var ki mahkemeyi reddedebilir. Yani Adalet Bakanlığı mahkeme heyetini reddedebilir. Şimdi böyle bir tabloda Emniyet Genel Müdürlüğü, Milli Savunma Bakanlığı, jandarma delil topluyor. Bu davada, evet yanlış duymadınız, delil topluyor. Kobanî Kumpas davasında delilleri oluşturanlar, hazırlayanlar o davada müdahil koltuğunda ceza istiyor zaten. O delile niye güvenilsin? Kim güvenebilir o delile? Zaten taraf. Taraf olan bir kurum delil toplayamaz. Hukukta böyle bir şey yok. Diğeri Adalet Bakanlığı. En önemlisi tabii ki delil toplama da çok önemli bir olgu. Adalet Bakanlığı Bakanı bu davada müdahil. Adalet Bakanlığı'nın yetkileri burada. H S K'nin başkanı olarak. Ya Adalet Bakanı mahkemelerin feshini isteyebilir ya. Ötesi var mı? H S K'ye der ki bu mahkemenin görev yerini değiştir talepte bulunabilir. Mah- şeyin H S K'nin başkanı, özlük işleri, sicil işleri, terfisi, her türlü işi Adalet Bakanlığı'nın elinde bu mahkeme heyetinin. Savcının amiri zaten. Yani Adalet Bakanlığı ile savcı arasındaki ilişkiyi sanırım anlatmama gerek yok. Şimdi ben Adalet Bakanlığı'nın görevlerini kanundan uzun uzun anlatmayacağım zamanı almamak için. Ama Adalet Bakanı ve Bakanlığı bu davada taraf olamaz.
Biz hep yargı, yürütme, yasama birleşti diyoruz ya, kuvvetler birleşti diyoruz ya, bunu siyasi olarak söylüyoruz ve bunu görüyoruz. Ya burada siyasi olarak değil, fiziken birleşmiş. Fiziken birleşmiş. Adalet Bakanı orada, karar veren mahkeme orada, savcı orada ve bizim arkadaşlarımız rehin, hepsi birleşmiş bu yargılamayı yapıyor. İşte Kuvvetler Birliği dediğimiz Kobanî Kumpas davasında tam olarak mahkeme heyeti nezdinde şimdi orada vücut bulmuş. Ne diyelim? Hangi mahkeme heyeti müdahilin Adalet Bakanlığı ve bütün bakanlıkları saydım olduğu bir dava dosyasında özgürce karar verebilir? Nasıl tarafsız olabilir? Nasıl bağımsız olabilir? Mümkün mü bu? Yani kendisi hakkında her türlü kararı verecek bir kurum orada ceza istiyor. Kendisini feshedebilir, her türlü işi yapabilir. Böyle bir şeyi ben kendi tarihimde görmedim. Gören vekilim varsa lütfen ifade etsin. Türkiye tarihinde de görmedim. Adalet Bakanlığı müdahil tarafında nasıl oturur ya? Adalet zaten kamu adına yürütülüyor o dava. Zaten mahkeme heyeti kamu adına, kamu adına bu davayı yürütüyor. Kamu dediğin zaten bütün halkı temsil etmek değil mi? İşte bu dava böyle bir kumpastır arkadaşlar. Bütün Türkiye bunu duysun. Bu kumpas şu anda Sincan Mahkemesi'nde devam ettiriliyor. Ve ne deniyor? Efendim şimdi onlara geleceğim. Ee, şu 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 olaylar oldu. H D P'yi suçlama. Bir kere şöyle özetleyeyim. Kobani davası bir kumpas davasıdır. Çok net anlattığım verilerden bile hareket ederseniz bir milyon veri sunabilirim. Bu H D P'ye yönelik yargı kumpasının kumpaslarından bir tanesidir. Davanın zaten iki bin on dört yılından sonra altı yıl sonra açılması, bunu hemen ardından H D P'ye kapatma davası açılması bunun en net ve en kesin göstergesidir. Karar başka yerde alınmıştır. Peki bu dava gerçekten altı yıl sonra mı açıldı? Hayır aslında. Altı dışarıda yıllardır yürütülüyor bu kampanya. Erdoğan her seçimde ya da Demirtaş'tan ya da Yüksekdağ'dan ya da H D P'den her söz edilince Kobani protestolarından mutlaka söz ediyordu. Alanlarda söz ediyor. Ama dikkat edin, otuz yedi kişiyle ilgili, ölümüyle ilgili dava açılmış. Erdoğan hala elli üç kişi diyor. Her meydanda elli üç kişi öldürüldü diye kafa şey yapıyor ve sadece bir kişiden söz ediyor. Yasin Börü.
Başka bir isim yok onun için. Peki ben Yasin Börü, Diyarbakır'ın evladı, bu halkın evladı. Öncelikle kendisini rahmetle anıyorum. Mekanı cennet olsun. Bunu bu kürsüden defalarca söyledik. Peki ikinci bir ismi söylesinler. Burada isim listesi var. Mesela Hakan Buksur. Niye hiç aklınıza gelmiyor? Hamdi Caner, on altı yaşındaki Sinan Toprak, Bilal Gezer, Davut Nas on yedi yaşında, Hasan Gökgüz, Faris Yıldız, Ahmet Albay, sekiz yaşında ya, sekiz yaşında Beşir Remezan, Arif. Bunların isimleri neden yok? Çünkü siyasi istismar ve suistimalin malzemesi haline getirilecekler. İşte yani bu cehalet mi, yalan mı, sayıyı yanlış söylemek, yılı yanlış söylemek, bunu halkın, kamuoyunun takdirine bırakıyorum. iki bin on beş seçimlerinden sonra hala Erdoğan Kobani protestoları olduğunu söyleye, söylemeye devam ediyor. Ve işte bu örnekler bile aslında tarihi çarpıtmaları, isim bile söyleyememeleri bu Kobani protestolarının siyasi malzeme haline getirildiğini, yaraları sömürdüklerini ve kendi siyasi çıkarları için kullandıklarını çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Tabii ben onlar gibi yapmayacağım. Hangilerinin H D P'li olduğunu bu kürsülerden söyledik. Ayrıştırmayacağım bu acıları. Onların istediğini yapmayacağım ama hepsi canımızdan bir parça. Hepsi katledildi. İşte bu hani liste var ya müdahiller. Bunların katillerini yakalamalıydılar. Bu cinayet davalarını hazırlamalıydılar. Katilleri aramıyorlar. Gelmişler H D P'ye bir tweet'in hesabını soruyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Bir tweet sebebiyle katili bulmayan iktidar bunun hesabını partimize soruyor. Şimdi okurum tabii. Okurum, siz de okuyun. O dönemde şimdi ayrıştırmayacağım dedim. Saray ve şürekası bir isim üzerinden bu propagandayı yapıyor. Bilmedikleri bir şey söyleyeyim. Yasin Börü'nün cinayetinin bu davayla ilgisi olmadığını mahkeme karar verdi ya. Ankara Mahkemesi birleştirme taleplerini reddetti. Dedi ki bu davanın bununla bir ilgisi yok. Onun hakkında ceza verilmiş. Bitmiş dava zaten. Bu sadece siyasi propaganda olarak orta yerde devam ediyor. Evet, tabii bu davanın başka bir özelliği de var. Dışarıda seçim meydanlarında Erdoğan ve ekibi tarafından dava medyada sürdürüldü. Medya üzerinden bu dava sürdürülüyor. Davanın suçlama kısmı medyada ama savunma kısmı medyaya adeta kapatılmış bir mahkeme salonunda. Evet, medyanın girişi bile engelleniyor. Ve şunu söylüyorum, hodri meydan diyorum.
Gelin canlı yayınlarda bu duruşmaları ya- yayınlayın. Biz açığız buna. H D P orada ne söylüyor, ne anlatıyor, hakikat nedir? Bu seksen dört milyon insan ve dünya bunu duysun. Eğer canlı yayını kabul etmiyorsanız kameraları içeri alın. Akşam ana haber bültenlerinde gösterin. Arkadaşlarımızın orada ne söylediğini bütün Türkiye görsün. Evet, orada görülen bir Kobani davası değil, H D P'ye kumpas davasıdır. Ve açıkçası buradan tüm muhalefet partilerine, tüm demokrasi güçlerine, sendikalara, odalara, demokrasinin bütün savunucularına şu çağrıyı yapıyorum. Gelin bu tarihi davayı izleyin. Ezbere H D P'ye yapılan suçlamaları yandaş medyadan izlemeyin. Gelin o mahkeme salonunda neler dönüyor, bu kuvvetler nasıl hep birlikte bir partiyi ötekileştirip kriminalize ediyor, bütün muhalefete sesleniyorum. Biz açık çağrı yapıyoruz. Çünkü kendimize güveniyoruz. Davaları böyle yürütenler sonra on büyükelçi bir şey söylediğinde bizim iç işimize karışıyorsunuz diyorlar. Ne iç işi ya? AİHM'in kararını burada çok anlattık. AHİM açıkça diyor ki sen diyor, onun cümleleriyle aynen okuyacağım. Yerel makamların başvurucunun beş yıl önce altı sekiz Ekim iki bin on dört tarihinde iddia edilen suçları işlediği şüphesiyle ilgileniyor görünmedikleri, onun yerine başvurucuyu cezaevinde tutarak siyasi faaliyetlerde bulunmasını engelledikleri düşüncesindedir. on sekizinci madde ihlali. Yani bu Demirtaş davası bütün H D P için verilmiş bir karardır. İktidar yargıyı araç olarak kullanarak H D P'yi siyaset dışına atmaya çalışıyor. Ve bu en büyük daireden döndü. Sadece başvuruyla sınırlı da değil. Yeni açılan davayı da söyledi, tutukluluğu da söyledi ve bütün bu senaryonun farkındayım dedi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Büyük Dairesi bunu söyledi. Şimdi demokrasiyi savunan herkes Biden'ın ne dediğini tartışmak yerine Biden'a bu malzemeyi verenlere soralım. Niye insan hakları ve hukuk dedi? Çünkü insan hakları ve hukuk kalmadı burada. Türkiye'nin üçüncü büyük partisinin önceki dönem eş genel başkanları da dahil, bir de yeni arkadaşları dahil ettiler. Gülten Kışanak, Sebahat Tunceli, Ayla Akadı ve daha onlarca kişiyi bu
Tamamlayın lütfen.
Bu kumpası devam ettirme çabasındadırlar. Ama bu kumpası biz çökerteceğiz. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Ve açıkçası bu kumpas davasında dik duran, iliklerimize, ilkelerimizi, partimizi, halkımızı savunan tüm arkadaşlarımıza buradan grubum adına sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. İyi ki varsınız. Sizleri, sizleri kutluyoruz.
Teşekkürler.
Ne siz mahkeme salonlarında yalnızsınız, ne biz dışarıda yalnızız. Dünyanın her tarafında bizimle dayanışma gösteren, gerçekleri bilen milyonlar var. Ve bunu er geç göstereceğiz. Tabii ki ülkemizdeki dünyanın dört bir yanında halkımız, enternasyonalistler, vicdanlı insanlar bizimle, tıpkı dün Kobani'de olduğu gibi ve nasıl ki Kobani'de IŞİD yenildiyse o zihniyetin temsilcileri de yenilecek.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına.